Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud Savaşı'na gidilecek. Adamın bir tanesi, sahabelerden bir tanesi geliyor, diyor ki ya Resulallah, eğer ben bu savaşta ölürsem nerede olurum? Resulullah Efendimiz fil cennet, cennette olursun buyurdu. Uhud Savaşı ne demek? Allah yolunda cihat demek. İ'lâ-i kelimetullah, yani Allahu Teala Hazretlerinin la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tayyibesini ilelebet ayakta tutup bütün dünyaya yaymak ve Allahu Teala Hazretlerinin bu tevhid sancağını ilelebet ayakta tutma gayretidir Uhud Savaşı. Ve ben bu yolda mücadele edersem nerede olurum buyuruyor, buyurunca sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennette olursun buyurdu. Adam ne yaptı? Elindeki hurmaları atıp cihada gitti. Eldeki hurmalar ne? Dünya, maişet, iş güç, gençlik, zenginlik, dünya namına ne geliyorsa aklınıza o hurma onlar demek. Resulullah Efendimiz eğer Allah yolunda ölürsen cennete gidersin dediği an adam dünyayı bir kenara attı, cihada koştu. Kardeşlerim, elimizde avuç avuç hurmalar var. Sabah ezanı okunuyor, atmıyoruz hurmaları. Öğle ezanı okunuyor, atmıyoruz hurmaları. İkindi, akşam, yatsı ezanlar bangır bangır günde beş defa okunuyor. Ama hiç kimse elindeki işi bir kenara bırakıp da Uhud'a koşmuyor. Bugünün Uhud'u neresi? Beş vakit namazdır. Ezan okunduğu anda makineyi bıngır bıngır bırakıp da veyahut elindeki çekici çiviyi bırakıp da boyayı sıvayı ya da kepçeyi kaşığı yemeği bırakıp da gidebiliyorsan namaza, o zaman sen hurmaları bir kenara bırakıp Uhud'a gidiyorsun demektir. Ama eğer yapmıyorsan bunu, ezan okunuyor ya şu işi bir bitireyim. Ezan okunuyor şu çiviyi bir çakayım. Ezan okunuyor hele şunları bir bitireyim. Ondan sonra namazı kılarız deyip de erteliyorsan o zaman sen o hurmaları bırakmıyorsun demektir. Sen eğer o sahabe gibi olmak istiyorsan ve Resulullah'ın o müjdesine nail olmak istiyorsan Uhud'a çağrıldığın an bırak o hurmaları. Allah-u Teala Hazretleri hurmaları temelli bırak demiyor sana. Dünyayı terk et git demiyor. Namazını kıl, ibadetini yap, Allah'ı zikret ama dünyadan da nasibini unutma buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de ayettir bu. Hiç kimse sana demiyor dünyayı terk et, çoluğu çocuğu da aç bırak. Öyle bir şey demiyor sana. Ama Uhud'a çağrıldığın an git buyuruyor. Biz yapamıyoruz bunu. Yapamadığımız için bu kadar bela ve musibetin içindeyiz kardeşlerim. Bu hurmaları böyle öyle bir elimizde sıkı sıkı tutuyoruz ki ne ezan bize bıraktırabiliyor onu, ne sohbet günü sohbet olduğunda sohbete çağrıldığımız halde ne sohbet bıraktırabiliyor, bıraktırabiliyor bize bunu, ne de cuma saatinde cuma bize bıraktırıyor bu hurmaları. Öyle bir yapışmışız ki hurmalara, ancak ölüm bize ayırır. Bu kadar yapışmayalım bu hurmalara. Elinde sonunda alacaklar bu hurmayı elimizden. Bu dünyayı elinde sonunda alacaklar elimizden. Alınmadan önce sen bırak. Kendi rızanla bırak. Zorla alındı denilmesin. Sen kendin bırak. Allah bırak dediğinde bırak. O kadar bağımlı olmayalım şu dünyaya. Eğer bağlanırsak namaz saati geldiğinde bırakamayız.